2024 yılının ilk patates hasatını yapıyoruz. Patateslerde çok bir verim yok. Rekolte bayağı düşük. Geçen senekine rağmen patates olsa da ücreti düşük. Kazanamıyoruz. Aynen başa baş değil, borçlu bile kalıyoruz. Pazar piyasası biz 2'ye veriyoruz, pazarda 10.
Depolama ücretleri var. Ve aynı zamanda işçi maliyetlerinin de yüksek olması dolayısıyla patates şu anda 8 liraya mal oluyor. Biz de pazarda 10 liraya satmaktayız.